Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Haliliye Belediyesi bünyesinde Yaz Spor Okulları açıldı. Açılan kurslarda uzman eğitmenler gözetiminde çocuklar yüzme öğrenecek.
Haliliye Belediyesi yaz aylarının gelmesiyle birlikte önemli projelerini de hayata geçirmeye devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren Yaz Spor Okulları kapsamında yüzme kursları açıldı. Açılan kurslara çocuklar yoğun ilgi gösteriyor. Devteşti Mahallesi'nde bulunan Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi ve Süleymaniye Mahallesi'ndeki Aliye İzzet Begoviç Spor Kompleksi'nde başlayan yüzme kursuna katılan çocuklar profesyonel eğitmenler eşliğinde yüzme öğreniyor. Kız ve erkek çocuklar için yaş aralıklarına göre seanslar halinde devam eden yüzme kursunda çocuklara temel yüzme ve yüzme tekniklerine yönelik eğitim veriliyor. Yüzme hocaları eşliğinde havaların ısındığı bu günlerde havuzun keyfini çıkaran çocuklar yaz tatili boyunca yüzme öğrenmeyi hedeflediklerini belirtiyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise kayıtların devam ettiği pazartesi, çarşamba ve cuma günleri erkek çocuklar için, salı, perşembe ve cumartesi günleri ise kız çocukları için yüzme kurslarının, yüzme havuzlarının açık olduğu belirtildi.
Galatasaray'ı kendini.